Şimdi bu ördüğümüz hırkanın modelini göstereceğiz. Burada kollarımızın gövdelerden ayırma bandı olan üçlü bandın yapılışını önce gösterelim. Bunun için bu ördüğümüz hırkamızın kol, gövde ayrımlarının olduğu bandımızı yaparken 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Bunu göstermek için arada ben yine üçer ilmek olduğu için düz ilmek ördüm. 3 ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkarıyoruz ve ilmeklerimizi şişten boşaltıyoruz. Yine arada 3 ilmek örüyoruz ve 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Ve bunu arka yüzden yine ters olarak öreceğiz. Tekrar bir sıra daha gidip gelip modelimizi yenileyeceğiz. Modelimizi kurduk, bir sıra gittik. Arkadan geldik, tekrar bir sıra daha gidip geldik. Yani 4 sıra olmuş oldu. Şimdi modelimizi yeniden devam ettireceğiz. Biz bu modeli üst üste kol ve beden ayırma bölümlerinde kullandık. Şimdi bu 4 sırayı ördükten sonra yine aynı şekilde 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Burada basit bir burgu oluşmuş oluyor. Şimdi yine arada 3 ilmeğimi ördüm. Yine buradaki 3 ilmeğimin içinden 3 ilmek çıkararak bunu üst üste koyduğumuzda, devam ettirdiğimizde hırkamızın ayırma bantlarını oluşturmuş olduk. 3 ilmeğimizin içinden yine 3 ilmek çıkarttık. Şimdi yine 3 sıra daha gidip geleceğiz. Modelimizi tekrarlayacağız. Üçüncüsünü kuruyoruz. Yine aynı şekilde aynı hizada 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkararak modelimizi tamamlıyoruz. Aralarda üçer ilmek düz örüyoruz. Tekrar 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz.
Arada 3 ilmek düz örüyoruz. Çünkü hırkamızın bedeninde uyguladığımız model üçer ilmek üzerine kurulduğu için biz burada kol gövde arasındaki ayırma bantlarını göstermek için bu şekilde başladık. Şimdi burada gördüğünüz gibi modelimiz üst üste devam etti. Ama hırkamızın diğer beden bölümünde ve kolların bölümünde bunlar çapraz olarak yer değiştirerek devam edecek. Şimdi burada modeli görmek için ben yine 3 sıra gidip geleceğim. Ondan sonra tekrar tekrar edeceğim. Bu gördüğünüz model hırkamızın ayırma bantlarında kenarlarından ilmekleri artırarak roba kısmında kullandık. Şimdi robadan aşağı kullandığımız modeli göstereceğiz. Yine modelimizi 3 ilmek üzerine kuruyoruz. Başta 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarttık. Arada 3 ilmek düz örüyoruz. Tekrar yine 3 ilmek üzerine modelimizi kuruyoruz. Arada 3 ilmek düz örüyoruz. Tekrar 3 ilmek üzerine modelimizi kuruyoruz. Arada 3 ilmek düz örüyoruz. Tekrar yine 3 ilmeğin içinden 3 ilmek oluşturuyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bu modeli kurduğumuz sıra birinci oluyor. Tekrar arkadan ters olarak öreceğiz. Önden düz, arkadan ters. 4 sıra tamamladıktan sonra modeli değiştireceğiz. Hırkamızda ayırma bantlarında kullandığımız modelimize 4 sırada bir tekrar etmiştik. Şimdi beden bölümünde yaptığımız modelde 3 ilmek üzerinden modelimizi kuruyoruz. Arada üçer ilmek bırakarak gidiyoruz. Dönüşte arkadan ters olarak ördüğümüz ilmeklerimizin ön yüzüne geldiğimizde yeniden bu modeli kurduğumuz ilmekleri düz olarak öreceğiz. Aradaki düz ilmeklerimizin üzerine modeli kaydıracağız.
Evet, şimdi modeli kurduğumuz 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Aradaki 3 ilmeğimizin üzerine modelimizi taşıyarak çapraz olarak modelimiz devam ediyor. Yine modelimizi düz olarak ördük. Aradaki düz ilmeklerimizin üzerine modelimizi kurduk. Yine modelimizdekine 3 ilmek ördük. Düz ilmeklerimizin üzerine yeniden modelimizi kurduk. Yine model olan ilmeklerimiz bu yüzde örülüyor. Arka yüzden yine hepsi ilmeklerimizin ters olarak örülecek. Ön yüze geldiğimizde düz ördüğümüz, model kurmadığımız ilmeklerin üzerine modeli taşıyacağız. Burada modelimizi birinci sırada üçer ilmek arayla kurmuştuk. İkinci sırada model kurduğumuz ilmekleri ördük. Boş ördüğümüz düz ilmeklerin üzerine modeli taşıdık. Şimdi tekrar baştaki modelimizin üzerine kuracağız. Evet, burada düz olarak ördüğümüz ilmeklerimizi yine modelimizi kuruyoruz. 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Model olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yine düz olan ilmeklerimizin içinden 3 tane ilmek çıkarıyoruz. Modellilerimizi düz olarak örüyoruz. Düz ilmeklerimizin içinden 3 tane ilmek oluşturuyoruz. Yine modelimiz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Diğer düz ilmeklerimizin içinden yine 3 tane ilmek çıkarıyoruz ve modelimiz zikzak şekilde devam edecek. Arkadan ters olarak örüyoruz. Sonra yeniden diğer modele geçeceğiz. Evet, kenar bandımızı ördük. Kurulan modelimizi düz olarak örüyoruz ve diğer sırada kurulan modelimizin üzerine yine 3 tane ilmek çıkararak modelimizi oluşturuyoruz. Kurulan modeller düz olarak örülüyor. Sırası geçenler üzerine model kuruluyor.
Evet, modelimizin yine kenar bantını örüyoruz. 3 ilmek ve örülmüş olan 3 ilmeğimizin üzerine modelimizi kuruyoruz. 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Evet, yine model olan ilmeklerimizi düz olarak 3 ilmek örüyoruz. Örülmüş olan ilmeklerimizin içinden 3 tane ilmek çıkarıyoruz. Yine modelimizin üzerinden 3. sırada düz olarak örüyoruz. Modelimizin kurulumu 3 ilmek üzerine oluyor. 3 ilmek arayla yapıyoruz. Birinde modelimizi kurarken 3 ilmek atlayarak kuruyoruz. Atladığımız ilmeklerin üzerine diğer sırada modelimizi kurarak devam ediyoruz. Yine modelimiz 4 sıra örülmüş oluyor.